Kızılcahamam hemşehrilerim. Hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar diliyorum. Ben Avukat Mehmet Güven, emekli ağır ceza hakimi. Demokrat Parti Kızılcahamam Belediye Başkanı adayı. Seçim gezilerim sırasında en çok karşılaştığım sorulardan birisi: Mehmet Güven, sen ülkücüsün, niye MHP'den değil de Demokrat Parti'den aday oldun? Bunu soran hemşerilerim ülkücü olduğumu biliyorlar da ne hikmetse MHP'nin Kızılcahamam'dan belediye başkanı adayı çıkartmadığını bilmiyorlar. Sanki Süleyman Acar MHP'nin adayıymış gibi. Süleyman Acar MHP'nin adayı değil efendim. Süleyman Acar AKP'nin adayı. Biz ülkücüyüz. Ülkücü bir belediye başkanı olsun istedik. MHP adayı çıkartmayınca da Demokrat Parti'nin teklifini kabul ederek Demokrat Parti'den Kızılcahamam Belediye Başkanı adayı olduk. Ama bu adaylığımız sırasında ülkücü kimliğimizden asla taviz vermedik. Birileri gibi ülkücü gömleğini çıkartıp da milli görüş gömleğini giyip 40 yıllık milli görüşçü gibi hareket etmedik. Ülkücüyüz, ülkücü olarak kalacağız. Seçilsek de ülkücüyüz, seçilmesek de ülkücüyüz.